Merhaba arkadaşlar. Sizlere hoşça kal demeden önce en sık karşılaşılan bazı konularla gibi, adli tıbbi konularla ilgili size bir hatırlatma sunumu yapmak istedik. Bugün burada ben de sizler gibi tabii 9 Eylül mezunuyum. Benzer heyecanları birlikte yaşadık. Çok güzel günlerdi. Şimdi de size yine kapımız her zaman açık. Her zaman bize ulaşabilirsiniz. Nerede olursanız olun. İletişim bilgilerimizi de paylaşacağız daha sonra. Ama özellikle adli raporlamayla ilgili, adli olgular ve yaralarla ilgili bir hatırlatma sunumu yapmak istiyoruz. Arkadaşlar, sağlık hukuku çok geniş bir konu. Bu artık seçeceğiniz uzmanlık alanı, aile hekimi olup olmama durumunuz artık ya da hangi alanda çalışacaksanız eğer ülkemizde çalıştığınız koşullarda çok dağınık bir sağlık düzenlemesi mevzuatı var. Bunlarla ilgili hepsini bilmeye olanağınız yok ama bir hukuk okur yazarı olarak belki kendinizle ilgili alanlara bir göz atmanız yeterli olacaktır. Hangi alanı seçerseniz. Bir de zamanla dönem 5'te size öğrenme kaynakları merkezinden verdiğimiz kaynaklar vardı, özet bilgiler. Bunları kullanabilirsiniz. Tabii tek başına yeterli olmayacaktır. Ama dediğim gibi sağlık hukukuyla ilgili genel düzenlemeler mutlaka haberli olmanız gerekiyor. Seçeceğiniz alana göre tabii öncelikleri değişmekle birlikte. Genel olarak yasal sorumluluklarınız var. Ben bugün daha çok size adli olgu bildirimi ve raporlama üzerinde duracağım. Bunlar üzerinde çalışacağız. Acil servislerde yapacaksınız daha çok belki bu işleri ya da aile hekimliği sırasında ama ağırlıklı olarak acil servislerde yapacağınız gözüküyor. Tabii belli bir kalabalık ve yoğunluk var. Biraz angarya olacak bu işler ama hukukun yaşama geçirmesi, kişilerin haklarının korunması için de bunlarda sizin açıkçası çok önemli bir rolünüz var. Yasalara göre bir bildirim yükümlülüğü var. Türk hukuk sisteminde hekimlere çok özel bir alan tanınmamış. Yani bir suç belirtisiyle ilgili bir bildirim alanı, bildirim zorunluluğu getirilmiş. Bunu zaman zaman istisnai haller olabiliyor tabii. Biyotıp kanunu kullanarak bazen hastanızı korumanız gerekecek durumlar olabiliyor ama genel anlamda sorumluluğunuz bildirim üzerine. Ölümlerde de aynı şekilde doğal nedenlerle meydana gelen ölümlerle ilgili şüpheniz varsa bildirim yapıyorsunuz. Adli olgular size ya resmi yazıyla geliyor ya da kendiniz fark ediyorsunuz muayene sırasında, işte ev içi şiddet gibi, çocuk istismarı gibi ya da trafik kazası gibi. Bir kişinin yaralanmasında başka bir kişi ya da kuruluşun rolü varsa hastalanmasında ya da ölümünde aslında bu adli olgu oluyor. O kadar çok geniş bir spektrumda ele alabiliriz ki bunu. Tabii ölümler de aynı şekilde adli olgu kapsamına giriyor. Nasıl yapacağız bildirimi? Yazılı yapmanızı öneriyoruz ispat için. 112'lerde çalışırsanız ama defteri oluyor zaten, protokol defteri. Oradan yapabilirsiniz. Mutlaka sözlü olarak bilirseniz de bir tutanağı ya da bir kayda geçirmenizi öneriyoruz. Bizim hastanemizde kullandığımız, bakın acil servislerde görmüşsünüzdür. Şöyle bir adli olgu bildirim belgesi var. Bu adli rapor değil. Buraya çok ayrıntılı tıbbi bir şey yazılmıyor. Sadece tanı vesaire kısa bilgiler adli olgu bildirim belgesidir. Daha sonra arkadaşlar adli olgu tanısı konduktan sonra eğer mahkeme, savcılık ya da kolluk sizden rapor düzenlenmesini isterse, ki savcılık ve mahkeme de bu konuda yetkilidir, kolluk aracıdır. Siz resmi raporu düzenliyorsunuz arkadaşlar.
Özellikle bazı grup hastalarımız var. Bunların siz dönem 5'te dönem 3'te hepsini gördünüz aslında. Dersini de aldınız. Bu gözaltı giriş çıkış muayenelerinden yaşlı istismar ihmaline hepsinde aslında çocuk istismar ihmaline. Bunlarda mutlaka multidisipliner gerekiyor. Adli tıp uzmanı her ilde var. Onlara ulaşın. Kadın hastalıkları, doğum, çocuk pediatristler, işte çocuk izlem merkezleri vesaire. Bunda mutlaka multidisipliner bir çalışma alanı gerektirdiğini unutmayın. Tek başınıza onu gerçekleştiremeyebilirsiniz. Örneğin örnek alma kitleri cinsel saldırılarda çok önemlidir. Bizim bölümde de var. Merak eden arkadaşlarınız için zaten eğitimlerde vermiştik ama bir tane kit alır giderler. Orada kullanabilirsiniz ve çok yararlı oluyor. Sanıkların ya da şüphelilerin ayırt edilmesi açısından. Mevzuata baktığımızda arkadaşlar Adli Tabiplik Genelgesi var. 2005'ten beri yürürlükte. Çok net, iyi bir Türkçeyle yazılmıştır. Okuyabilirsiniz. Sağlık Bakanlığı'nın web sayfasında var. Sizin ÖKM'de de var, bizim buradaki üniversitemizde, tıp fakültemizde. Bununla ilgili tabii Türk Ceza Kanunu ve ilgili mevzuat var. Bu da neyi ilgilendiriyor? Aslında bir kişi bir kişiye zarar verdiğinde kasten ya da taksirle yaralama, yani bilmeden taksir dediğimiz kazara ya da kasten belli bir hapis cezası ya da yaptırımla, para cezasıyla karşı karşıya kalıyor. Eğer bu hafif düzeydeyse daha düşük ceza, orta düzeydeyse basit bir müdahaleyle giderilemeyecek düzeydeyse daha farklı, yaşamsal tehlikesi varsa daha farklı. Bunlarla ilgili yasal düzenlemeler var. Mesela organlardan birinin sürekli zayıflaması olduysa daha farklı, yüzünde iz kaldıysa farklı, yaşamsal tehlike oluşturduysa daha ağır ceza alıyor. Ya da bazen bitkisel hayata sokuyor karşıdaki eylem kişi. Trafik kazası da olabilir, bu kasıtlı bir eylem de olabilir. Ya da çocuğunu düşürmesine neden olabiliyor. Bunun gibi konularda aslında da amputasyona neden olabiliyor mesela, organ kaybına neden olabiliyor. Bunlarda çeşitli cezalar veriliyor. Tabii biz burada ne iş yapıyoruz? Bu aslında hukukçunun kullandığı metinler. Türk Ceza Kanunu'nda cezayı buradan belirliyor, indiriyor ya da arttırıyor işte cezayı. Kemik kırılmaları da aynı şekilde. Aslında sizin burada yaptığınız iş şu, özellikle şu üç kelime, bir de kemik kırılmasını ekleyebiliriz. Siz burada bir hesaplama yapıyorsunuz. Yani hesaplama derken bir çeviri yapıyorsunuz. Çevirmezsiniz. Sözlük gibi düşünün kendinizi, arayüz gibi düşünün. Tıp dilindeki tanıları alıyorsunuz, binlerce tanıyı. Hakimlerin, savcıların anladığı 4-5 tane böyle madde var. Basit bir müdahale, yaşamsal tehlikesi var mı yok mu, yüzde sabit iz var mı, vücutta kemik kırılımı neden oldu mu gibi. Bu dile çeviriyorsunuz. Yani bir nevi arayüz gibi düşünebilirsiniz. Bunu yaparken de bazı kılavuzlar ya da bilimsel metinler kullanıyorsunuz. Yaşamsal tehlikeye sokan haller, bizim kılavuzlarımız var. Size sözlük hazırladık bununla ilgili. Bu da ÖKM'mizde var. Bunları kullanırsınız. Gitmeden önce bunları mutlaka indirin. Burada mesela hangi kırıklar, hangi şeyler, hastalıklar ya da klinik bu durumlar yaşamsal tehlike neden oluyor aslında burada ayrıntılarıyla belirtilmiş durumda.
Bu kılavuza göre neler basit tıbbi müdahaleye giderilebilir, neler giderilemez belli oluyor. Tıbbi kayıtın iyi tutulması gerekiyor. Çünkü rapor işlenmiyor, haftalar sonra da gelebiliyor. Sizin eskiden tuttuğunuz tıbbi kayda bakıyoruz biz hastanın ilk geldiğindeki. İşte mesela 5 santimin üstünde ya da 10 santimin üstünde bir yaralanma varsa işte diyoruz ki BTM ile giderilemez ya da giderilebilir. Kişinin alacağı ceza bile değişiyor. İşte o yüzden sizin ölçümlerinizin de doğru olması gerekiyor. Tıbbi kayıtlarınızın da düzgün olması gerekiyor. Mutlaka yazılı hazırlanıyor ve hazırlayan hekim bunun altına imza atıyor. Bunlar online formlar var. Genel adli muayene rapor formları göstereceğiz şimdi. Burada lezyonlar ayrıntılı tanımlanması gerekiyor. Kılavuza bakmadan yazılmaması gerekiyor. Yani sözlüğü kullanıyorduk ya. Mümkünse bilgisayarda yazın ama el yazısıyla yazıyorsanız okunaklı yazın diyoruz. Ve orijinal terimlere dikkat edin. Türkçe'de karşılığı bulunmayan terimler hukukçunun anlayacağı dile çevirmeniz gerekiyor. Biz mesela subdural yazıyoruz ama diyoruz ki işte dural, beyin zarı altında kanama gibi. Bazen açıklamak gerekebiliyor. Tabii ayrıntılı, çok ayrıntılı, çok uzun yazılıyor ama aslında hiçbir şey söylemiyor rapor. Bunu da istemiyoruz. Bakın burada bu şekilde sade şekilde tıbbi kimliklendirme bilgileri ya da gerçekten kimliği varsa bunları yazıyoruz. Zaten kimliksiz hasta muayenesinde savcıya bildirmek gerekiyor kimliği yoksa hastanın. Bu şekilde geliş saati, otomatik barkod tanıyor zaten. İçeride güvenlik görevlisi, kolluk gücü ve kelepçe ile muayene asla yapılmaması gerekiyor. Mutlaka dışarı çıkartıyorsunuz. Hastane yardımcı sağlık personeli de özel güvenlik görevlisini yanınıza alabilirsiniz. Ama hastanın avukatı da girmek isterse siz karar veriyorsunuz buna. Hastaya da sorarsınız ama onun dışında ki sağlık personeli dışında almamanızı öneriyoruz. Sıkıntılar çıkabiliyor. Tabii hasta, eğer getirilen kişi kolluk gücü tarafından getirildiyse muayeneye mutlaka eğer imkan varsa demir parmaklıklı bir odada eğer kaçma ihtimaline karşı diye tartışmaların önüne geçmek için bu şekilde bir yerde muayene yapmak daha sağlıklı olacaktır. Böylelikle dışarıda bekler jandarma ya da kolluk gücü. Hani kişi kimsenin de camdan atlayıp ya da vesaire kaçma ihtimali olmayacağı için bu durumda fiziksel belli altyapında olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi rapor formlarında konsültasyon bölümleri de var. Radyolojik bölümler var. Hazır genel sağlık adli muayene rapor formları bunlar. Sağlık Bakanlığı'nı kullanabilirsiniz. Bu şekilde en sonunda da sonuç bölümüne lezyonları ve sonucu yazıyorsunuz. Nasıl bir yaralanma olduğunu, vücut diyagramını işaretliyorsunuz. Koyuyorsunuz bunları ve teslim ediyorsunuz. En sonunda dediğim gibi 3 madde üzerinde, özellikle 2 madde üzerinde varsa da kemik kırığını mutlaka tanısı olarak ortopedi ya da radyolojiden ön tanıyla değil kesin tanıyla ve kılavuza bakarak sonucunu yazıyorsunuz. Hangi parametreye giriyorsa. Koyduğunuz onlarca tanı bu 2-3 parametreden birini aslında çevirmiş oluyorsunuz. Geçici rapor konusu var. Bir şehir efsanesi olarak diyebiliriz. Aslında altına imza attığınız her şey bir rapordur ama ön tanıyla rapor yazmayın. Yani şöyle diyelim, her şey belli olsun, tanılar konsun, ondan sonra rapor yazın. Kalıcı fonksiyon kayıpları için de belli süreler beklemek gerekiyor zaten. Öyle rapor yazabilirsiniz.
Biraz da yaralardan bahsedeceğim. En sık görülen ve karışıklıklara neden olan. Aslında her türlü dış etki sağlığın bozulması şüphesi yaratıyorsa, bozuyorsa bir adli olgu oluyor ve bir yaralanma oluşturuyor. Mekanik, fiziksel, kimyasal, biyolojik, ruhsal yaralar olabilir. Biz de yine standart öykü, beden muayenesi, konsültasyonlar, o aydınlatılmış onamını alıyoruz. Çünkü sadece hekim sırrı değil bu, adli rapora geçecek anlatılanlar. Mutlaka aydınlatılmış onam alıyorsunuz. Aydınlatıp bilgi verip hastanın onamını almanız gerekiyor. Ruhsal değerlendirme gerekirse tanısal testler, yorum ve sonuç oluyor. Bunda da en sonunda travma, bu olay sonucu mu oldu, nedensellik bağı ve kişide oluşan lezyonun ağırlık derecesi nedir? Klinik durumu nedir? İşte basit müdahale gidirilebilir mi? Yaşamsal tehlikesi var mı? Ve bu olay sonucu mu oldu? İlliyet bağı. Ve ne tür bir olay bu? Bunları belirlemek gerekebiliyor. Yaralarda ortak dil için mesela mekanik yaralar var. Ezici, kesici, delici gibi. Ateş, silah gibi. Fiziksel güneş yanıkları, elektrik, radyasyon gibi. Kimyasal işte asit bazlar, korozif maddeler, toksik intoksikasyonlar, biyolojikler var, hayvan ısırıkları sık görebiliyoruz. Ve ruhsal durum var bir de. Bunlarla ilgili hepsi bir yaraya yol açabiliyor. Tabii ruhsal yaralar da ağır yaralar aslında. Yara oluşumunda etkili faktörlere baktığımızda aslında tabii uygulanan süre, vücut alanı, bölge bunlar önemli ama bize sorulan sorular oluyor. Yara nerede yerleşimli? Ne tür bir cisimle oluşturuldu hukukçular tarafından? Kaç kişi, kaç tane yara oluştu? İşte hangisi yaşamsal tehlike yapar, hangisi yapmaz? Ne zaman oluştu bunlar ve ağırlık derecesi? Yaraya baktığımızda burada gördüğünüz üzere şöyle E harfleri yaranın kuyruğu, derinliği, lokalizasyonu tabii ki, genişliği ve en uzun yerinden ölçümlerini alacaksınız. Genişliği ve boyu bu şekilde açıklığı, yara dudakları nasıl, düzgün mü değil mi? Şimdi örneklerle göstereceğiz. Bunları kaydetmek gerekiyor. Dediğim gibi boyutlar çok önemli. Cetvelle ölçeceksiniz. Yaranın dudakları çok önemli. Kanama olup olmadığı, içeride ne tür lezyon olduğu ya da yabancı cisim bulup bulmadığı, bunlar önemli. Bunun üzerinden de ağırlık derecesini belirliyoruz. Şimdi baktığımızda en sık karşılaştıklarımızdan biri abrazyon arkadaşlar. Sürtünme, fırçalama ya da çarpma şeklinde ya da şekli çıkabilir. Bunlar bize kullanılan cisimle ilgili bilgi verir. Epidermis, dermis var bir epidermisin sıyrılması diyebiliriz buna. Çarpma sonucu oluşan sıyrıklar. Özellikle düşmede falan oluşabiliyor bu mesela. Hani biri mi yaptı acaba, kendim düştü, bunları ayırt etmede de işe yarayabilir. Ya da böyle bir kuvvet uygulanıyor arkadaşlar. Bu kuvvet uygulanınca cilt katlantıları ortaya çıkıyor. Bakın cilt katlantıları her zaman aşağıdaki okta gösterdiğim gibi uygulanan kuvvete yöneliktir. Burada görüyorsunuz bakın cilt katlantıları bu şekilde görülebilir. Bir sıyrıkta. Ellerde olabilir, tırnak izine bağlı olabilir, boğuşmada vesairede tırnak geçirmeye bağlı sıyrıklar olabilir. Evet, çarpmaya bağlı sıyrıklar olabilir, hafif kanamalar da olabilir.
Bir de kontüzyon, brüz, ekimoz şeyi var. Biz daha çok tabii en güzel aslında bere Türkçe kullanmak ama tabii alışkanlık artık ekimoz kullanıyoruz. Ekimoz peteşi purpura aslında onun tanımında yer alan bir şey. Ama artık iç organlarda olursa kontüzyon, ciltte olursa ekimoz lafını kullanıyoruz. Küçük damarların yırtılmasıyla oluyor. Doku içi bir kanama aslında. Ve bunlar belli şeyde deri altta deriyle sınırlı. İç organlarda daha çok kontüzyon diyoruz. Bakın burada hem sıyrık var hem ekimoz var. Rengine bakıyoruz tabii, oluşuna bakıyoruz. Genelde ekimozun rengine bakarak arkadaşlar asla yara eşit tayini yapmayız. Çünkü farklı vücut bölgelerinde farklı zamanlarda ortaya çıkabilir. Kendi yaralarınızdan bilirsiniz. Kişiler arası yaşlı, çocuk, herkese değişik renklerde iyileşir. Ama limon sarısı falan görüyorsanız bir 15-20 saat geçtiğini, en azından bir gün geçtiğini söyleyebiliriz. Ya da kabuklanma varsa o yeni bir yara değildir tabii ki, kurutlanma varsa. Ama buraya bakarak işte bu 3 günlüktür efendim, 1 günlüktür kesin hükümler veremeyiz. Belli aralıklar söyleyebiliriz. Bu aklınızda olsun. Raş şeklinde ekimozlar bir sopayla ya da tahtayla vurmada mesela bakın burada ortası soluk, etrafı şey bu şekilde görülebilir. Sıyrıklarla birlikte bu tür cisimlerle oluşabiliyor bu. Yine bu şekilde görüyorsunuz, şu cisimlerle böyle yaralar oluşabilir. Uylukta olabilir. Sertçe tutma, bastırmaya bağlı ekimozlar bakın bu şekilde görülebilir. Burada gördüğünüz ise bir güneş yanığı aslında. Hiperemi, eritem kelimelerini raporlarda pek kullanmayın. Daha çok ekimozdur o zaten. Belli bir süre geçmiştir. İnflamasyonun belirtisi tabii oluyor ama bu başka bir şey. Mesela güneş yanığında, güneş şeyinde ya da alerjilerde görülen şeylerle travmada görülenler ayırt edebileceğinizi düşünüyorum. Bir de bazen sanıklar da muayeneye getirilir. Bakın burada ya da kişide şüpheli bulgu var boynunda. İşte cinsel saldırıda mağdur kişinin boynuna işte tırnağını geçirmiş. Tırnak sıyrıkları. Burada intradermal kanama alanları da görülebiliyor. Bakın cilt altında bir sıyrıkta aynı zamanda. Ya da bir ayakkabı tabanıyla mesela kafaya vurulmuş, ayakkabının izi çıkmış. Bu kullanılan cisimle ilgili bize bilgi verebilir. Ya da böyle bir kabloyla vurmuşlar mesela. Bir ilmikle, elektrik kablosuyla ekimoza yol açmış bakın. Çarptığı yerde ortası soluk, aynı sopa gibi. Ya da bu şekilde fiziksel istismarda öldürülen bir kadının üst kollarındaki mesela medial böyle kavrama izleri. Ölçek kullanmak gerekir. Mutlaka hastalarınıza ölçek kullanarak fotoğraf çektirin. Ama cep telefonu kullanıyorsunuz. Biliyorsunuz işte sosyal medyadaki bütün fotoğraflar aslında düzeltmeli. Cep telefonlarınız da ister istemez düzeltme yapıyor. O yüzden renk skalasını kullanırsanız o renk skalasını da düzeltme yapacağı için aşağı yukarı ne renk olduğunu anlayabiliriz ölçeklerde. Bunun örneklerini de göstereceğim. Mutlaka fotoğraflayın. Mümkünse ayrı cep telefonu dışında hastanenin tıbbi kaydına girecek şekilde ve mağdurdan izin alarak ya da kişilerden izin alarak fotoğraflama yaparsınız. Daha sonra bizim yorum yapma şansımız oluyor. Lezyonu eksik tanımlasanız bile fotoğraf olduğunda ben yıllar sonra bile onun üzerinde olay rekonstrüksiyonu yapabilirim, konuşabilirim, o olguyla ilgili bir görüş verebilirim.
En sık karşılaşan diğer lezyonlar laserasyon, yırtıklar, künt travmatik bir cisimle vurulduğunda açılma, kaşı açılma gibi vurduğunda bu şekilde ya da cildimize geldi. Bu kesi ya da kesici alet değil. Çünkü kesi dediğinizde ya da kesici alet dediğinizde ceza arttırımına giriyor. Öyle bir cisim kullanılmıştır deniliyor. Belki bunda bir yumrukla oldu ya da kazara oldu. Bu farklı bir şey, yırtık. Yırtıkta doku köprüleri korunur. Bakın bu şekilde. Yara kenarlarını görüyor musunuz? Yara dudakları düzensizdir. Bir düzensizdir. Kesideki gibi değildir ve derinliği çok yoktur. Ama kesici alet yaralarında mesela yara dudakları düzenlidir. Kuyruğu vardır yaranın bittiği yerlerde böyle ince çizgi gibi ve genelde çevresinde kanama, cilt altında kanama yoktur. Bakın bu şekilde iki ucu da dar kesici alet yarası görülebilir. Bakın kesici alet yarası şeyden ne kadar farklı? Laserasyon, yırtıktan ne kadar farklı? Bu ayrımı mutlaka yapın raporlarınızda ya da yazarken alette. Kesici alet yaraları var. İşte aletin sapı, mahmuzu, namlusu dediğim bu kesen yer. İki ucu keskin olabilir. Tek kenarı keskin olabilir. Bunlar da lezyonun görünürlüklerini etkiler. Bazen işte çamur modellerinde de oluşturulmuş bu ama biliyoruz kuyruklu olacak. Bir ucu dar, bir ucu geniş olabilir. Yara dudaklarının geniş açılı ve dar açılı olabilir. Bu şekilde bakın kesici delici diyoruz. Derinliği de vardır bunda. Hatta bıçağı sokarlar, çevirirler bazen. Bu da atipik yaralanmalara yol açabilir. Bir cisim tabii böyle vücut içine girip çıkabileceği gibi bu şekilde de olabilir. Bir daha göstereyim. Şu şekilde de. Mesela aynı cisim, aynı bıçak mesela farklı şeylere yol açabilir kesici delici aletlerde. Tabii iki ucu da kesiciyse daha farklı olabilir. Bir bazen vücut katlantıları yandan olur. Bir kesici alet birden fazla deliğe ya da kesici delici alet yarasına yol açabilir. Evet, şurada görüldüğü gibi. Reentry deriz. Yaranın derinliği daha fazla olabilir namludan çünkü bastırmıştır yağ dokusunda. Daha aşağıya kadar inebilir. Çünkü bazen soruyorlar bu bıçak bu yaralanmaya yol açabilir mi? İşte karaciğer yaralanmasına yol açabilir mi bu kesici alet yarası? Bakın burada mahmuz yani bıçağın dayandığı yeri de görüyoruz oklarla ve kesici alet yarası bir ucu geniş bir ucu dar açısı. Yara kenarları düzenli, işte kırmızı renkte neyse kanaması varsa onu söylersiniz. Kesici alet yarası. Kimse tabii anatomik pozisyonda yaralanmaz. Herkes hareket halindedir ve nefes alıp verirken bile bakın ekspirasyon ya da inspirasyon hareketinde bile hangisine yakalandığına bağlı yaralanan kişi hangi hareketteyse buna göre şey olabilir. Hareket halinde kişilerin durumu çok farklıdır yaralanmalarda. Bir de delici aletler var. Enjektör, işte çivi gibi uç özellikleri belirleyici ya da cam, çatal gibi. Bunlar da atipik yaralanmalara yol açabilir. Fotoğraflayalım bunları. Makas olabilir mesela. İçeride döndürülebilir. Ucu açık mı kapalı mı önemli olabilir.
Yara kuyruğu orijin için önemli olabilir. Siz fotoğraflayın. İşte denir ki yara kuyruğu işte başlangıçta kısa, sonunda uzunsa bu cinayettir ya da intihardır ya da işte kendi yapmıştır, yapmamıştır efendim. Bu tür ayrımlara çok siz girmiyorsunuz ama fotoğraflayıp belgeleyince biz üzerine daha sonra fikir yürütebiliyoruz. Bir uzmanlık alanı olarak şey tavsiye etmiyorum. Yani siz belgeleyin, tanımı yapın ama bu konuda bir orijinle ilgili yoruma girmenizi önermiyoruz. Tereddüt kesileri olabilir buradaki gibi, yani intihar vakalarında görüyorsunuz burada. Cinayet mi, intihar mı, boğazlamada mesela kendi mi yaptı, biri mi yaptı, işte tereddüt kesisi varsa kesin intihar mı demek. Hani denemeler yapmış. Tabi bu da şüpheli olabilir. Bunu lütfen fotoğraflayın ve güzel tanımını yapın bu tür olgularla karşılaştığınızda. Evet. Kesici ezici alet yaraları var. Maçlarda falan görüyorsunuzdur. Otobüsün altından çıkarılır. Bu şekilde saldırılarda bulunurlar insanlar birbirlerine. Bunlar da hem keser hem ezer hem de kırıklara yol açabilir tabii. Ters tarafıyla vurduysa sadece kırıklara yol açabilir ama keskin tarafıyla vurduysa tabii kesiye de yol açabilir. Bakın burada gördüğünüz gibi ölmüş kişi tabii artık. Burada ne görüyorsunuz? Sudan çıkarılmış ceset. Aslında hayvan ısırıkları da olabilir ama bu kadar düzgün ve aralıklı olmaz. Bu bir motor pervanesine bağlı yaralanma. Mesela olayla ilgili bize bilgi verebilir. Canlıyken mi oldu, ölüyken mi oldu? Tabii bu da bizim işimiz, adli tıp uzmanlarının işi. Bu şekilde bir fotoğraf ve daha sonra cesette yapılacak otopsiyle biz değerlendirmelerde bulunuruz olay yeri incelemesiyle. Savunma yaraları çok sık tartışılır. Bunlar varsa kişinin elinde, kolunda, dirseğinde kayda geçirin. Çok önemlidir. Hukuk sistemimizde savunma yaralarının varlığı her türlü hukuk sistemimizde zaten önemlidir arkadaşlar. Burada bunları mutlaka kayda geçireceğinizi, fotoğraflayacağınızı düşünüyoruz. Gördüğünüz üzere evet. Kişinin bilincinin de açık olduğunu gösterir. Yani kişinin hareket halinde olduğunu gösterir. Ekstremitelerde özellikle görülür. Ateşlen mermi çekirdeği yaralanmaları var. Bunlar da bize atış mesafesi, atış yönü vesaire bilgi verir ama biz sizden sadece delikleri tanımlamanızı, giriş çıkış yarası bile ayrımını mümkün olduğunca yapmamanızı istiyoruz. Daha sonra biz bunları fotoğraflar veya tanımlar üzerinden yapabiliriz. Çünkü bir sürü faktör var. Bir mermi çekirdeği tabancadan ateşlendiğinde alev, is, duman, yanık çıkar. 10-15 santime kadar gider. Daha sonra sadece mermi çekirdeği gider. Siz buna bağlı ya da av tüfeğinde de saçma taneleri dağılarak gider ama ilk başta alev çıkar, barut çıkar. Bunlar cilde çarpabilir burada gördüğünüz üzere. Ama bunlar giyside de kalabilir. Kişinin giysisine göre, ara hedefe göre üstünde kalabilir. Bazen siz uzak atış dersiniz ama o giyside kalmıştır. Aslında yakın atıştır. O yüzden o tür yorumlarda bulunmayın. Balistik ve adli tıp uzmanları ya da balistik inceleme yapan kişiler bu tür yorumlarda bulunacaktır. Bunlar ciltte, işte vücut içinde bulacağınız şeyler, cisimler. Mesela burada görüyorsunuz yoğun is var A resminde. B'de yoğun barut kaynaklı küçük yanıklar var. C'de bitişik atışı olmuş, yakmış artık silah dayalı. Stamp izi çıkmış hatta namlusun izi D'de mesela. İçeride yanık vardır cilt altında.
En sondaki ise sadece vurma halkası, çarpma, abrazyon var, bir sıyrık var. Bunu ama yakın atış ya da uzak atış ayrımı yapamayız. Çünkü giysi bölgesi ise ayrım yapılamaz. Giysilerde kalmıştır bu tür atış artıkları. O yüzden de giysi üzerinde ateş edildiyse de bakın yakın mesafeden ciltte bulgu bulunmayabilir. Bir atışta birden fazla delik oluşturulabilir. Reentry, giriş çıkış delikleri oluşturulabilir. Dediğim gibi bitişik atışlarda atış artıkları cilt altındadır. Yakın atışlarda cilt üstündedir. Uzak atışlarda da atış artığı izlenmez. Ama giysi bölgesi ya da kasket şapkası varsa daha farklıdır bunlar görülür. Bakın burada gördüğünüz gibi kişinin bu nasıl uzak atış mı yakın atış mı baktığınızda aslında gömlek giymiş, kısa kollu tişört giymiş. Tişört bölgesinde uzak atış gibi, halbuki yakın atış. Ateş artıkları tişörtün üstünde kalmış çünkü altta da zaten görülüyor yakın atış oldu. Bu yorumlarda bulunmayın. Dediğim gibi tanımı yapın, fotoğrafı çekin diyoruz. Bir de sanıklar da gelir, ateş eden kişiler de gelir acile mesela. Ellerinde torba vardır. Oradan ateş artıkları inceleme yapılacaktır, bağlanmıştır. Kolluk güçleri gelip ondan örnekler alacaktır. Ateş artıkları vardır, antimon, baryum, sülfat. Bunları yıkanmasına izin vermeyin acil servislerde çalışırken. Zaten emniyet gerekli önlemler alacaktır ama o anda siz hani ona SF dökersiniz eline vesaire, yaralanması varsa tabii yapacaksınız ama yoksa gereksiz yere delillerin kaybolmaması lazım. Ateş eden elin tespit açısından önemli olabilir bazı durumlarda. Evet, av tüfeği saçma tanesi yaralanmaları toplu ya da dağılmış şekilde giriş delikleri görülebilir. Mutlaka dediğim gibi anatomik lokalizasyon, kenar özellikleri, şekli, derinliği, ilerlediği yol mümkünse eğer, yabancı cisim var mı, yaranın türü, sıyrık mı, ekimoz mu, kesici delici alet yarası mı, ne tür bir cisimle meydana gelebileceği, yara yaşına ışık tutacak bulguları, enflamasyon bulguları gibi ve giysi muayenesi mutlaka, özellikle ölen kişilerde de öyle yapıyoruz. Canlılarda da örneklerde giysiler önem kazanabiliyor, ateş silahları da olduğu gibi. Bu şekilde mahkemeye aslında tıbbi kanıtları oluşturmuyoruz, aslında bir şekilde sunuyoruz ve onlar buna karar veriyorlar arkadaşlar. Fotoğraf çekimi ölçekli mutlaka yapalım. Dediğim gibi bir tane şimdi somut olgu üzerinden gidelim arkadaşlar. Hemen kısaca bir karakoldan yazı geliyor. Bir travma izi var. Ev içi şiddet olduğu düşünülüyor. Eşiyle başvurmuş. Bu tür hastada tabii eşini dışarı çıkarmanız gerekiyor. Aydınlatılmış onamını alacaksınız. Dışarıda güvenlik güçleri bekleyecek. Kelepçesi varsa çıkaracaksınız. Yani onunla yalnız kalmanız ya da yardımcı sağlık personeli, en kötüsü hastane özel güvenliği de olabilir. Kalmanız gerekiyor. Ve istem yazısına bakıyorsunuz. Gelen kişi doğru kişi mi onu kontrol ediyorsunuz. Geçerli bir kimlik belgesiyle. Ve aydınlatılmış onamını alıyorsunuz. Bakın bu meslek sırrı kapsamında değil sadece. Anlatacaklarınızı ben rapora geçireceğim. Bilmesi gerekiyor aslında çünkü. Niye geldiğini de bilmesi gerekiyor. Bilmiyorlar bazen çünkü. Muayeneye geldiğiniz, evet muayeneye geldi ama yani tıbbi ilaç verilecek falan zannediyor mesela, aslında bilmiyor. Bir öykü vermiş, eşinden şikayetçi, eşi tarafından dayak yediğini söylüyor. Kaba dayak bulguları var.
Bakıyoruz, evet, uyku psikolojik durum da iyi değil durumda. Daha önce eski bir kırık hikayesi var. Fizik muayenesinde ekimozları tespit ediyoruz. Hassasiyet var. O zaman bazı radyolojik incelemeleri istememiz gerekiyor. Gebelik var mı bakmamız gerekiyor tabii bir yandan. Radyoloji çünkü isteyeceksek. Radyolojik bulgulara da bakıyoruz. Yokmuş. Ama bir kas yıkımı ürünü vesaire var mı? İdrar tahliline bakıyoruz. Yok. Miyoglobinürisi falan var mı? Yoğun bir travmada oluyor ya. O zaman gerekirse işte konsültasyonlar istiyoruz. İşitme kaybı var mı? Kulağına vurmuş vesaire. Yok diyor. Psikiyatri şey demiş, akut stres bozukluğu demiş. Majör depresyon varmış ama travma ile ilişkili akut stres bozukluğu tanısını koymuş mesela. Birkaç gün içinde koyabilir psikiyatri. Bakıyoruz burada eski yara tamir dokusu var ama olayla ilgili yeni hem çenesinde hem kolunda hem omzunda bakın kaba dayakla uyumlu ekimozlar ve sıyrıklar var. O zaman bu nasıl belgeleyeceğiz bunu? Böyle gördüğümüz zaman. Tabii ki eski lezyonun bununla ilgisi yok. Burada eski bir yara tamir dokusu var. Yeni lezyonlar üzerinden burada okursak eğer hem konsültasyonları istedik hem de kendi tanımızı koyduk. Grafik sonuçları da geldi. Negatifti, kırık yok. O zaman bunda basit müdahale giderecek ölçüde hafif değil. Sözlüğe bakıyoruz, o kılavuza. Çünkü akut stres bozukluğu var. Yaşamsal tehlike yapacak bir durumda değil. Oraya bakıyoruz. Vücutta kemik kırığı var mı ona bakıyoruz. Bu şekilde raporumuzu imzalayıp tamamlamış oluyoruz. Evet. Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Sonlandırıyorum. Hepinizin yolu açık olsun. Görüşmek üzere.